Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Brokav'ındayız. Ve arkadaşlar bugün bir gün boyunca Brokav'ın bebeğine bakmaya çalışacağız. Peki Brokav'ın bebeği kim? Hemen size göstereyim arkadaşlar. Aslında hepinizin tanıdığı şu mavi bir bebek arkadaşlar. Hatta elimi alayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kafası aynı yumurtaya benziyor. Brokav'ına buradan sesleniyorum. Bu çocuğa yazık değil mi? Niye kafasını yumurta yaptınız? Neyse arkadaşlar. Şimdi bir de bu bebek şu an uyuyor arkadaşlar. Uyanırsa var ya bir ağlar. Yemin ederim kulaklarımız çınlar. Şuraya bir bırakayım arkadaşlar bebeği. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben de evimi biraz düzenledim. Görüyor musunuz? Şöyle ayna koydum, ee, balonlar falan koydum arkadaşlar. Ve havuzun üzerinde ev aldım kendime bu şekilde. Çok güzel bence arkadaşlar evim. Şimdi arkadaşlar. Bebek uyanmadan önce evi temizlemem lazım. Uyanırsa bana evi temizlettirmez. O yüzden hemen şuradan süpürge makinemi alayım. Birazcık sesi çıkıyor bu süpürge makinenin ama hiçbir şey olmaz ya. İnşallah uyanmaz. Hemen şuraları yapalım bakalım. Şuraları süpürelim süpür süpür. Evet arkadaşlar biraz merdivenleri de silelim. Ana arkadaşlar bebeğin sesi geliyor. Ay kulağım çınladı bile. Of ne yapacağım ya gidip bir bakayım. Ay uyanmış. Ay canım bebişim. Arkadaşlar bu arada bunun ismi bebiş. Çünkü daha isim bulamadım. Siz ona bir isim bulun arkadaşlar ve yorumlara yazın. Ee, güzel en çok beğenileni isim koyacağım arkadaşlar. Ay bebiş sus artık ya arkadaşlar susmuyor tamam. Dan dili dan dili destana. Anam bu nasıl susacak arkadaşlar bebek susturma taktikleri verin. Tamam tamam bak televizyon açacağım sana şimdi. BB Shark Studio açacağım sana. Dur nereden açılıyor televizyon? Heh, tamam. Ya arkadaşlar susmuyor bebek. Ay kokuyor. iyi arkadaşlar altına yapmış bu bebek. Neyse tamam tamam. Ay bu ne domuz? Neyse kapa şu televizyonu. Boş elektrik. Tamam bebeği ben şuraya koyayım arkadaşlar. Ben gideyim bezi getireyim. Dur ya da bebeği niye oraya bıraktım? Gideyim onu da bezini değiştireyim. Arkadaşlar ya ben nasıl bezini değiştireceğim? İğrenç kokuyor. Nerede şu bez değiştirme? Heh, tamam buradaymış. Tamam. Bebek şimdi sen uslu uslu duracaksın. Ben de altını temizleyeceğim tamam mı? Bak uslu uslu dur tamam mı? Tamam mı? Şuradan bezini değiştir. Tamam hemen. Ayy. <laughs> Ayy, arkadaşlar çok pis kokuyor. Tamam. Tamam değiştirdim hemen şunu çöpünü atayım Arkadaşlar çöpe Yoksa evin her yeri çok kötü kokacak Arkadaşlar nerede şu dışarıya atayım bari Nerede çöp tenekesi Çöp tenekesi de yok Belediye buraya çöp tenekesi koymamış Neyse şuraya koyayım ben sonra götürürüm onu Arkadaşlar bu arada benim arabam var Çok güzel fakat bir sıkıntı var Arabamın arka tekerleği bozuldu Arkadaşlar bakın arka tekerleği orada Takamıyorum çünkü bozuk arkadaşlar Neyse içeri gireyim Yine ağladı bu Ya altını temizledim niye ağlıyorsun hala ya Arkadaşlar bu bebek Susmak bilmiyor ya Neyse bir gidip banyo yaptırayım şu bebeği Zaten çirkin Yani e, çirkin diyorum ya yani. Birazcık e, şey olmuş kirlenmiş Tam bebeği nerede banyo yapabilirim Burada banyo yapamam Burada da banyo yapamam e, Küvetim yok ki benim evde ya Allah'ım ya. Küvet de yok ki bizim evde. Neyse. Şimdi bebiş uslu uslu duruyorsun. Ben de senin banyonu yapacağım tamam mı? Hadi bakalım. Bıcı bıcı yapacağız tamam mı bebiş? Şimdi şuradan e, böyle. Heh. Hadi bakalım bıcı, bıcı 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 dalin dalin dalin. Neydi o şarkı? O nasıl yapılıyordu ya? Bıcı bıcı dalin bilmem ne. Artık bebek güzel ol. Bu ne ya? Bu temizlenmiyor arkadaşlar bu bebek. Ne lanet olası bir bebek. Bu ne biçim bebek ya temizlenmiyor. Tamam şunun başını başını. O misler gibi koktu güzel evladım benim. Şu su kapana kapandı. Şurada arkadaşlar şunu biraz kurulayım. Tamam. Hadi bakalım artık gidebiliriz. Ee, tabii şu kıyafetlerini giydirirsek. Hemen şu dolabında onun kıyafetleri var. Tamam giydirdik. Sanki ne değişti? Yine mavi giyindi bu çocuk. Yani bu çocuğu ya da dur sarı giyindireceğim dur. Sarı giyindirelim. Evet. Bakın arkadaşlar ne kadar tatlı oldu bebeğim. Nereye gideceğiz arkadaşlar biliyor musunuz? Tabii ki de arabamı tamir etmeye gideceğiz. Ama ondan önce bir de markete de gitmemiz lazım. Çünkü evde hiçbir şey kalmadı. O yüzden mama alacağız, bez alacağız. O kadar. Hadi bakalım. Arabamızın tekerleği bulduk. İnşallah araba gider ya. Gitmezse mahvolurum. Neyse hadi bakalım. Hemen hadi bakalım bebeğim hadi bakalım gidiyoruz. Ay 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 arkadaşlar araba çok sağ sol ediyor. Ne yapacağım ya? Ay arkadaşlar yine çarptım buraya. Tekerleğim olmayınca kendi kendine dönüyor bu. Hemen düzeltmem lazım bunu. Evet çıktı arkadaşlar. Tam düzeldiğine göre artık gidebiliriz. Şimdi hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. İlk olarak araba tamircisine mi gitsem marketçiye mi? Neyse araba tamircisi bu saatte daha açık değildir arkadaşlar. O yüzden marketçiye gitmem lazım. Evdeki eksikleri ve bezleri almam lazım. Evet arkadaşlar tabi şimdi gece gibi bir şey oldu ama aslında gece değil. Neyse hemen şuradan geldim arkadaşlar markete. Hadi bakalım bebeğim geldik. Şimdi arkadaşlar bebeğim dediğime bakın şuna diyorum ha. Ama bu da kim dur diyor. Töbe töbe. Bu kim arkadaşlar? Neyse biz, biz marketimizi yapalım. Evet merhaba. Şu marketçi herhalde. Neyse. E, şu, ne cezası ya? Ne ceza falan diyor arkadaşlar. Tövbe bu polis mi? Hii, polismiş arkadaşlar. Ne cezası dur. Ne cezası dedim. Arkadaşlar e, olamaz ceza yedik ya. Of. Tamam ya. Neyse arkadaşlar. Şuradaki cezaya bakın. Of. Ceza yemişiz ya. Trafik diyor. O oh, arabayı buraya park etmeyecektim ya. Doğru arkadaşlar Trafik kurallarına uymam gerekiyor Hemen şurayı bir park edeyim arabamı ee, Şuraya aynen Güzelce park ettik tamam Hadi bakalım bir, bir iş. şimdi gidebiliriz Tamam Trafik cezasını da sonra öderim arkadaşlar Evet geldik Şimdi arkadaşlar marketten birkaç şey alacağım Bebeği de şu sepete alalım Heh, Tamam Şimdi arkadaşlar bir tane dondurma alacağım Çünkü evde yerim Çitoz alacağım çünkü neden olmasın Elma alacağım, muz alacağım ve bir tane daha elma ve bir pizza alacağım arkadaşlar. Çünkü pizzayı seviyorum. Siz pizzayı seviyor musunuz? Pizzayı seven kaç kişi arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen şuradan süt alacağım. Çünkü e, süt aldık. Su almayacağım sonuçta evde var. Enerji içeceği almayan. Kol alayım belki içerim. Evet, hemen şunu gideyim kasaya götüreyim arkadaşlar. Anam yine bebek ağlıyor arkadaşlar. Çabuk çabuk gitmemiz lazım. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi hoş geldiniz. Şey hanımefendi ben sadece bunları alacaktım da ne kadar tuttu acaba? Şey hanımefendi tam tamına 500 TL tuttu. Ne? 500 TL mi? Ben o kadar bir şey almadım. Nasıl 500 lira ediyor? Ya of ya ne salayım sepetimi bari parasını ödeyeyim. Şu şekilde. Buyur 500 TL arkadaşı krediyle ödeyeceğim çünkü o kadar para yanımda yok. Görüşürüz hanımefendi. Görüşürüz. Yine... yine, bekleriz. Vallahi hiç beklemeyin. Bir daha gelmem bu markete. Kesin kazık atıyorlar arkadaşlar. Bu ne ya? Değil mi bebiş? Ya bak. Oo, final ağladı bu ya. Ya ben bununla nasıl yaşayacağım arkadaşlar? Ya? Baksanıza her dakika ağlıyor bebek. Tamam tamam. Dandili dandili. Dastana. Deneler girmiş. Bastana. Neyse arkadaşlar ya. Bunu susturmak da çok zor. Evet arkadaşlar arabamızı hemen tamirat, tamirata götürelim. Ama arkadaşlar bir sıkıntı var tamirci açık değil. O yüzden arkadaşlar tekerleği mecbur biz tamir edeceğiz. Evet gördüğünüz gibi biz tamir etmemiz lazım. Çünkü tamirci Hasan Usta burada değil. Hasan Usta nerede ben de bilmiyorum vallahi dur bir bakalım şurada. Neyse bebiş. Ee, bebeği şuraya bırakayım arkadaşlar dursun. Hemen şuradaki lastikleri oh taşı taşı taşı. Hemen şöyle arkadaşlar lastikleri hemen buraya takalım arkadaşlar. Şu arabayı da bir yükseltelim. Arabayı mecbur biz tamir edeceğiz arkadaşlar. Neyse tamir etmeyi en azından biliyorum. Şuradaki vidayı da sıktık mı? Tamamdır. Arabamız tamir oldu arkadaşlar. Hemen gideyim. Ay bebek yine ağladı arkadaşlar. Hemen şu bebeği alayım. Valla bebekler hiç susmuyor ya. Evet arkadaşlar bebeğimi aldığıma göre hemen arabamı tamir etmiştim. Buraya koydum. Hemen gidebiliriz. Ee, bebeğim daha çok ağlamadan çünkü arkadaşlar gerçekten karnı acıktı. Eve gitmemiz gerekiyor ama ondan önce benzin alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada bakın tekerleklerimi tamir ettim güzel mi? Ben çok beğendim. Hemen şuradan arkadaşlar benzin alalım. Bak bebiş gördün mü? Ee, şuradan buraya tıklayınca... Benzin koyuyoruz. Evet arkadaşlar bebeğin ilgisini çekiyor. Bakın gördün mü? Güzel mi? Evet. Evet arkadaşlar çok mutlu oldu. Baksana ilgini, ilgisini çekti herhalde. Neyse benzini fırladık yeter. Daha fazla koyarsak biteriz. Neyse gelmişken şuraya da bir bakalım. Ana mavi cips. Güzel aslında ya. Burada tabelalar var. Ne bileyim soğuk içecekler var. Ve sıcak ee, şeyler var. Sosisler, mosisler var. Ama bir şey almayacağım arkadaşlar. Ee, bir de arabamı temizlesem, neyse arabayı temizlemeyeceğim arkadaşlar. Arabayı temizlersem şey olur. Ne olur biliyor musunuz? Ee, tabii ki de e, ıslanırım çünkü arkadaşlar arabanın üstü açık. Ay. Ney nereden geldim ya? Neyse Hemen eve gidelim arkadaşlar Daha bebeğin e, süt vermemiz gerekiyor Ondan sonra yemek vermemiz gerekiyor Araba biraz hızlanmış arkadaşlar Tamir ettikten sonra Neyse hadi o zaman hemen eve gidelim Gördüğünüz gibi evim burada Çok havalı bence evim e, Çok büyük değil küçük de değil Ve ben çok seviyorum arkadaşlar Siz benim evimi sevdiniz mi Ve bu videonun devamı gelsin mi Yani Brokav'ın bebeğine bir gün daha bakayım arkadaşlar Yorumlara yazın ya bence bakmayayım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zor bu bebeğe bakmak. Neyse hadi bakalım hemen şuraya bir girelim. Evet, geldik bebek. Şimdi sen burada uslu uslu oturuyorsun ve ben de sana yemek yapacağım. Evet, tamam oturdu. Bak ne güzel. Ne ara üstünü değiştirdi bu ya? Neyse bir şey olmaz. Hemen eşyaları buraya koyalım arkadaşlar. Tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bebeğe bir süt yapmamız lazım. Bu ne? Arkadaşlar şuraya tavaları koymuşum. Neyse tamam sonra da sonra kaldırırım. Evet şuradan bir süt var arkadaşlar bebeğe. Şimdi sıcak bir süt yapacağım. Ee, şey var mı ya? Satın almıştım en son ama nereye koydum? He şurada. Hemen şunu biber onun içine koyayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bebek için çok güzel bir süt yaptım. Bakın ben çok beğendim arkadaşlar. Hemen şimdi gidip bebeğe vereceğiz arkadaşlar. Al bakalım bebek gördün mü senin sütün bu. Bir dakika derdim. Evet aferin şu şekilde birazcık daha açayım. Arkadaşlar karnı ne kadar acıkmış ya. Hepsini içiyor valla. Şöyle ağzına veriyorum. Ay canım benim ya. Ne kadar acıkmış. Hemen şöyle verelim. Tamam doydu artık devamını da vermeyiz yani. Of ya valla çok yoruldum şu bebeği biraz uyutayım hadi bakalım. Dandili dandili dastana. Dan Deneler girmiş uyu artık. Brokav'ın bebeği uyur musun? Bu bebek kim arkadaşlar? Valla ben Brokav'ın bebeğine tek bakabilirim. Başka bebeklere bakamam zaten zorlanıyorum. Hadi bakalım uyu bebek artık uyu uyu. Arkadaşlar bebek uyumuyor. Arkadaşlar ağlıyor. Oy kulağım ağrıdı. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Tamam tamam sakin. Piş, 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 piş. Arkadaşlar sessiz olun. Bebek uyuyorum. Uyutuyorum. Piş, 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 piş Tamam uyudu arkadaşlar sessiz olmalıyız hadi bakalım bebek uyudu İnşallah bir daha uyanmaz hemen birazcık roblox oynayayım evet arkadaşlar <laughs> roblox oynayacağım neyse tam şaka yaptım kapa şu bilgisayarı gidip yemek yapalım ya da dur benim de başım dönmeye başladı gidip birazcık uyuyacağım arkadaşlar evet evet zar zor bebeği de uyuttum artık uyuyayım arkadaşlar çünkü gerçekten çok uykum geldi hadi bakalım Hayır bebek yine uyandı. Ne yapacağım? Ya of, yine mi uyandın sen? Arkadaşlar bana yardım edin. Bebek bir türlü uyumuyor. Ya ben bu bebekle ne yapacağım arkadaşlar? Ya vallahi hiçbir şey yapamıyorum ben bu bebekle. Neyse en iyisi onu parka götürmek. Belki parkta birazcık uslu durur arkadaşlar. Şöyle şu evin kilidini de açalım. Tamam. Hemen parka götüreceğim arkadaşlar. Parkta uslu olup eğlenebilir. Sonra yorulur yani yorulur ve artık uyumak zorunda kalabilir arkadaşlar. Ben niye buradan süremiyorum arabamı? Neyse arkadaşlar şöyle biraz e, şunu düzeltirsek sürebilirim. Tamam. Tamam arkadaşlar artık sürebiliyorum. Şimdi arkadaşlar onu birazcık parka götüreceğiz. Fakat hangi parka biliyor musunuz? Komşumuzun parkına. Evet arkadaşlar. Komşumuzun parkına götüreceğim. Çünkü ben aha girdik vallahi bahçe. İnşallah beni görmez. Bakayım evde mi? Evet arkadaşlar evde arkada. Ana burada geçiş varmış ya. Arkadaşlar Roblox bunu hatalı yapmış herhalde. Ana buradan geçebiliyorum. Ama neden? Neyse bana ne ya? Ya girdik işte. Hadi bakalım bebek seni birazcık parkta oynatayım. Tabi ben brokavının diğer parklarını sevmiyor arkadaşlar. Çünkü benim bebeğim kaydıraktan yani salıncakta sallanamaz. Çünkü daha çok küçük. Ya bu ne arkadaşlar ya sallan sallan. Valla anam çatıya girdim. Ya valla ben bu oyuncak parklarından hiçbir şey anlamıyorum ya. Hemen eve gidelim. Bu bebeği uyutacağım. Ve arkadaşlar ee, artık ondan kurtulacağım. Tabii siz bu videoyu beğenirseniz bu bölümün ikincisi gelecek arkadaşlar ya. Lütfen gelmesin devamı. Ben çok yoruldum. Neyse gelirse de yaparım. Arkadaşlar Brokav'ın bebeklerinin iki tane ikizlerine bakayım mı? Yani iki tane Brokav'ın bebeğine bakacağım arkadaşlar. Bakayım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer gerçekten çok fazla istenirse çekerim. Ama biraz zor olacak ya. Neyse hemen şunu götüreyim. Çünkü akşam olmaya başlıyor. Gün batıyor artık arkadaşlar. Ona yemeğini de verdim. Artık uyusun yani lütfen uyu artık. Hemen şunu bir gidip bırakayım. Tamam bebiş uyuduğuna göre artık uyuyabilirim. Ee, uykum da geldi. İyi geceler arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben bu videoyu çekerken gerçekten çok uğraştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazlası için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada polisten aldığım cezayı da şimdi gidip yatırmak zorundayım. Yoksa haciz gelecek arkadaşlar. Evet evet. Neyse arkadaşlar bu serinin ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.